Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fırında lokum gibi pişen kuzu pirzola tarifi vereceğim. Malzemelerimiz: bir kilo kuzu pirzola, üç dört orta boy patates, iki orta boy soğan, dört beş tane orta boy domates, bir tane kırmızı kapya biber kullanacağız. Evet, yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize önce patateslerimizi halkalar halinde keserek diziyoruz. Daha sonra soğanlarımızı da ekliyoruz. Ben tahta kullanmayı çok sevmiyorum. Mecbur kalmadıkça kullanmıyorum. Elimde doğramak daha pratik ve kolay geliyor bana. Domateslerimizi de halkalar halinde kesiyoruz. Yapması da hem çok pratik hem çok kolay oluyor ama lezzeti çok harika oluyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Eğer denerseniz de videonun yorumlar kısmına yazarsanız deneyimlerinizi çok sevinirim. Evet, kırmızı kapya biberlerimizi de halkalar şeklinde doğradık. Onu da tepsimize alıyoruz. beş altı diş de sarımsağımızı da ekliyoruz tepsimize. Yeşil biberim kalmamıştı. Kış için dolaba koyduğum biberlerden koyuyorum üzerine. Evet, tuzumuzu ve baharatlarımızı da bu şekilde serpiyoruz üstüne. Ben baharat olarak pul biber, karabiber ve kekik ekledim üstüne. Ortalama bir tatlı kaşığı kadar filan. Ee, siz sevdiğiniz diğer baharatlardan da ekleyebilirsiniz tercihinize göre. Üzerine herhangi bir sos yapmayacağım. E, salça sosu ya da yağ koymayacağım. Sebzelerimiz etin yağı ile birlikte pişecek. Ama siz tercihinize göre isterseniz salça sosu da yapabilirsiniz. Yağ koymamanızı tavsiye ederim. Zaten videonun sonunda çıkan yağı göreceksiniz. Evet, etlerimizi de en son koyuyoruz. Ve üzerine tekrar biraz kekik, biraz tuz ekliyoruz. Evet, tekrar bir fırın tepsisi kağıdıyla üzerlerini kapatıp fırınımıza pişmeye veriyoruz. Ortalama iki yüz derecede bir saat boyunca pişiyor bu şekilde. Evet, etlerimiz yarıca piştikten sonra üzerindeki kağıdı alıyoruz.
Etlerimizi bir ters düz edip tekrar fırınımızda pişmeye bırakıyoruz. Evet, etlerimiz pişti gördüğünüz gibi. Çıkan yağı da görüyorsunuz. Onun için ekstra olarak herhangi bir yağ koymanızı tavsiye etmiyorum. Kendi yağıyla pişiyor. Çok daha lezzetli oluyor ve kıvamı lokum gibi yumuşacık oluyor. Videomu beğendiyseniz eğer like atmayı, kanalıma abone olmayı, yeni gelecek tariflerden haberdar olmak için zile tıklamayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.